Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bilanço dönemine başladık. E, T A V Havalimanları'yla başlayan ikinci çeyrek bilançoları e, artık önümüzdeki günlerde bir bir gelmeye başlayacak. Çok çok önemli olacak. Geçen dönemki, yani birinci çeyrekteki bilançolar biliyorsunuz bayağı bir olumsuz gelmişti. İşte enflasyon muhasebesi hesaplamaları oldu. Şirketlerin karlılıklarında düşüş oldu. Ve bu bilançolarda daha önemli olacak. Niye daha önemli olacak? Çünkü artık önümüzdeki orta uzun vadede şirketlerin geleceğini belirleyecek tarzda bilançolar olacak bunlar arkadaşlar. E, dolayısıyla biz de seçimlerimize dikkat etmek zorundayız. Yani portföylerinizdeki hisseleri iyi seçmeniz gerekiyor. Bir e, yatırımcıyı gerileten yanlış hisse seçimidir. Yanlış yatırımdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu hataya düşmemekte fayda var. Ve eğer biz uzun vadeli düşünüyorsak teknikten ziyade, yani teknikten ziyade dediğim şudur. Teknikte çünkü iner çıkar, işte manipüle edilir e, hisseler, e, trend manipüle edilebilir. Yani şurada bir çizdirme yapayım, ya şurayı düşüreyim, milleti yanıltayım tezgahları olabilir. Yani stopları patlatayım falan. İşte bu yüzden şimdi e, temel anlamdaki değerlendirmeler daha önemlidir diye düşünüyorum. Ve bilançoda bunların başında geliyor. Jeopolitik gelişmeler tabii ki ayrı bir kulvardır. Ee, öyle dönemlerinde ben zaten alım fırsatı olacağını söyledim. Eğer şirketin genel değerlemeleri iyiyse, e, finansalları iyiyse, yönetimi iyiyse arkadaşlar, böyle jeopolitik riskli dönemlerde de bunlar alım fırsatına dönmüş olur. Şimdi T A V'la birlikte başladı dedik. E, peki bilançolarda, yani e, hisse seçiminde neye dikkat edilmesi lazım? Şimdi görüyoruz, evet bilançolar yayınlanıyor. E, işte kar açıklanıyor veya zarar açıklanıyor. İşte e, hasılat durumu, ciro durumu, e, yatırımlar vesaire vesaire şeyler açıklanıyor. Ama size söyleyeyim arkadaşlar, şu dönemde bence bilançoda en dikkat edilecek şey, tabii ki karlılığa dikkat edeceğiz ama şu geçiş döneminde ben karlılığa pek takılmamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü şirketlerin karının düşmesi normaldir. E neden? Üretimlerde azalma var. Sanayinin e, büyümesinde sıkıntı var arkadaşlar. Niye? Üretimler düşmüş. E çünkü e, Kaynağa ulaşmak zor. Ee, Avrupa, Amerika dediğim gibi daralma ekonomisine girmişler. E böyle bir durumda da sizin üretiminiz artamaz zaten. Haliyle de satışlarınız düşeceği için ne oluyor? Bu e, tabii ki bilançonuzda e, düşük karlılık olarak çıkıyor. E, sanayi şirketinin ne, sanayi şirketleriyle bizim şirketlerin ne alakası var demeyin arkadaşlar. Yurt içi şirketler de bu şirketlere bağlı olarak hareket ediyor, yani çalışıyorlar, yani birlikte çalışıyorlar, yani tedarik ediyorlar bir şeylere veya bir şeyler satın alıyorlar. E, bu şekilde yürüyorlar. E, dolayısıyla burada sanayinin etkilenmesi bütün şirketlere yansıyabiliyor. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Belki havacılık evet farklı olabilir, bankacılık farklı olabilir ama sonuçta genele bakmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi biz bilançoda e, neye bakarız? Özellikle evet karlılığa bakarız dedik. Şirketin e, yükümlülüklerine yani borçluluk durumuna bakarız. Kredi durumuna bakarız. E, faaliyet karına bakarız. Evet bu şirket bir faaliyette bulunuyor, güzel karlar elde edebilmiş mi diye bakarız. Ama bu dönemde benim önerim sevgili dostlar şirketin borçluluğuna bakmamız. Evet borç, borç çok önemli. Özellikle kredi maliyetlerinin, işte gördüğünüz Merkez Bankası yine faizleri sabit tuttu. Yani hala kredi maliyetleri yüksek seviyelerde devam edecek anlamına geliyor. Bu işte görüyorsunuz konut sektörüne yansıyor, sanayi sektörüne yansıyor. Ee, böyle zamanlarda hala siz gidip inatla bir şirket olarak inatla kredi borcuna giriyorsanız bu yüksek maliyetlerden siz geleceğinizi, büyüme geleceğinizi daha şimdiden e, satmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani e, zora sokmuş oluyorsunuz. E, bu da yatırımcı için tabii ki risk demektir. Yani e, e, büyüyen şirket önemli. E, finansal performansı önemli ve biz de baktığımız zaman bu şirketlerin ne kadar krediye az ihtiyacı var buna bakmamız lazım. Siz böyle zamanlarda işte kredi e, yükümlülüğüne girerseniz geleceğiniz e, tehdit altına girmiş oluyor bir yani büyümeniz diyeyim. Yani tabii ki batma bilmem ne olaylar olmaz ama büyümeniz risk altına girecek. E, büyüme demek de karlılık demektir. E, karlılığınız olacak ki siz yarın öbür gün hisselerinizi satın alacaksınız. Hisselerinize sahip çıkacaksınız. Kar payı dağıtacaksınız. E, olumlu raporlar e, yayınlayacaksınız ki talep olsun hisseye, hisse e, yükselsin, değerlensin. Kredi e, borçlanması demek bir şirket için bayağı bir risk arkadaşlar. Yani şöyle örnek vermek gerekirse siz e, tamam e, evet karlı bir şirketsiniz, e, güzel kar ediyorsunuz ama bir yandan da giriyorsunuz, borç altına giriyorsunuz. E, sizin bu karlarınız ne olacak peki?
E tabii ki bu borçlara ödenmeye gidecek. Çünkü bu borçlar mutlaka ödenecektir. Ve yüksek faiz maliyetlerinin olduğu bir dönemde siz bu borçlara girerseniz ne olur? İşiniz daha da sıkıntıya girmiş olur. O yüzden şimdi biz bist yüz hisselerinde yayınlanacak bilançolara bakacağız arkadaşlar. Yani e, özellikle seçici zaten davranacağız. Şimdi seçicinin seçicisi de olmak zorundasınız. Evet, bist yüz şirketi olmakla, bist otuz şirketi olmakla her şey bitti değil. Yani sağlam şirket olmakla her şey bitti değil. Yani sizin finansal gücünüz olacak, az yükümlülükleriniz olacak. Ee, öyle uçan kuşa borçlanmayacaksınız. Yani sağlam yönetim demek, iyi yönetilmek demek budur yani. İyi yönetim uçan kuşa borçlanmaz. Sürekli bankalara borç yapmaz arkadaşlar. Kaynaklarını iyi kullanır. Böyle geçiş dönemlerinde, kriz dönemlerinde ne yapar? Ee, bunlara hazırlıklı olur ve hemen o kriz politikalarını devreye sokar. İşte bu yüzden şimdi bu bilanço döneminde bu şirketlere dikkat etmemiz lazım. Özellikle borçluluğu az olan, kredi borçlanmaları az olan şirketleri seçmeliyiz. Çünkü sizin borcunuz ne kadar az olursa karlılığınız o kadar artacaktır ve şirketin değerlenmesi daha da artmaya başlayacaktır. Yani bugün baktığımız zaman kurumsal yatırımcılar, o büyük yatırımcılar şirketin performansına bakar, büyümesine bakar. Yani büyüyemeyen bir şirketi elinizde tutarsınız ama ne olur? Kazanç elde edemezsiniz. Sadece bekleme modunda şirket ne zaman yükselecek diye beklersiniz arkadaşlar. Ben o yüzden diyorum seçici olmakta fayda var. Özellikle bu bilanço dönemi önemli. Az borçlu, az borçlanan, fazla böyle e, yükümlülüğe girmeyen şirketler tercihimiz olacaktır ve karlı da olacak tabii ki. Yani şimdi tamam borcu az, kredi borcu yok ama şirketin bir, bir karı da olması lazım. Bir karı olmayan bir şirketin de e, zaten büyümesi söz konusu değildir. Şimdi önümüzdeki bilanço döneminde neler var? E, bankaları saymıyorum arkadaşlar. Banka yatırımcısı arkadaşlar kızmasınlar. Neden? Çünkü bankalar gerçekten belli bir e, şeye geldi. Bu dönemde de e, iyi bilanço açıklayabilirler. Bu normaldir. Çünkü Merkez Bankası hala faizleri e, sabit tutuyor ve yukarıda tutuyor. O yüzden ama dikkat ederseniz bankalar artık e, pek de ucuz sayılmaz diye düşünüyorum ben. Ama e, farklı e, alternatiflere baktığımız zaman da özellikle yan tahtalarda iyi şirket olup da e, hala çok uygun fiyatlarda olan hisseler var arkadaşlar. İşte bence e, bu şekilde e, tercihler yapılmalıdır. Seçici olmak gerekiyor demiştik. Arçelik'in otuz Temmuz'da e, bilançosu var arkadaşlar. Özellikle takip edeceğiz. Beyaz eşya sektörü için önemli. E, Vestel var, Vestel Beyaz var arkadaşlar. Bunların bilançolarını da iyice takip edeceğiz. Özellikle borçluluklarına bakacağız. Çok mu borçlanmışlar? Yani bu geçiş döneminde sürekli borç yaparak mı geçirmişler yoksa stabil mi kalmışlar? Borçluluğun stabil kalması bence olumludur. Otokar var. Otokar otuz bir Temmuz'da e, bilançosunu açıklayacak. Türk Traktör var otuz bir Temmuz'da. E, Tofaş Otomotiv var bir Ağustos'ta bilanço dönemleri. Şimdi e, borsamıza şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben açtım güncel grafiğimi ve dolar bazlı açtım. İşte dolar bazlı yine şöyle bir, pardon, dört saatli açmak istiyorum bu sefer. dört saatli açmak istiyorum. Evet, şöyle bir zirveden dönüş yaptık. üç yüz kırk bir dolardan üç yüz otuz yedi dolara geldik. Ama sorun değil. Burası zaten bir direnç bölgesiydi ve biz bu direnç bölgesinde baskının olabileceğini zaten biliyorduk. Yani buralarda baskı olabilir arkadaşlar. Hatta şuraya kadar üç yüz kırk dört dolara kadar baskılar sürebilir. Şimdi şurada küçük bir destek oluştu. Hatta şöyle çizelim bunu. Evet, şöyle çizelim. Bunu kırmızı yapalım. Şu desteğin çalışıp çalışmadığını takip edelim. Eğer çalışırsa e, yukarı yönlü hareketler tekrar devam eder diye düşünüyorum. Evet. Şöyle yaptık. Şimdi bir günlüğümüze bakalım şöyle. Yani işte direnç bölgesindeyiz. Buradan e, alım, satım vesaire olayına hiç girilmez. Şu direncin kırılması lazım yeni alımların gelebilmesi için. İşte bu da birkaç güne yayılacaktır. Belki şöyle esnemeler olabilir. üç yüz otuz dörde kadar esnemeleri normal karşılarız. Ancak işte şu bölge, şu bölgenin ee, üç yüz yirmi altı dolar altlarına gelmesi sıkıntı olur arkadaşlar. Piyasada biraz sıkıntı oluşturabilir. Bakıyorum doğru mu? Evet, doğru. Şu anda trendde bir bozulma yok. Yani var diyemeyiz. Ee, bir de T L bazlı endekse bakalım. İşte T L bazlı endekse zirve, zirvede işte duruyor arkadaşlar. İşte şu bölgeye gelmedi. Bakın bu bölge yeni bir direnç bölgesi.
O bölgenin üzerinde kaldığı sürece bence olumludur. İşte burada aslında bu grafik bize neyi veriyor biliyor musunuz? Yani bu grafik bize diyor ki temkinli olacaksın. Yani temkinli derken şöyle seçici olacaksın diyor. Yani bak diyor, ben diyor güçlü duruyorum diyor, endeks güçlü duruyor. Hala bu endekse rağmen e, bazı hisseler <clears throat> gitmiyorsa, bazı hisseler e, ne bileyim e, o sıçramayı yapamıyorsa burada bir sıkıntı var işte. Bu yüzden seçici olmak lazım. Yan tahtaları söylemiyorum. Bakın yan tahtaların şu anda e, yükselmemesi normaldir arkadaşlar. Çünkü kredi maliyetleri yüksek. E, o yan tahtaların daha zamanı vardır. Ben özellikle BIST yüz hisselerinden, hatta BIST otuz, BIST elli hisselerinden bahsediyorum. İşte burada seçici olmak lazım. O yüzden de seçici olmak için de bilançoları takip etmemiz lazım. E, bu bilançolarda biz borçluluğu az olan şirketleri seçersek, karlılığı fazla, borçluluğu az olan şirketleri seçersek sevgili dostlar, e, güzel olur. Hatta sermayesinin de üzerinde e, güzel karlar açıklarsa tadından da yenmezdir. Uzun vade e, yatırım. O zaman endeks düşüyormuş, çıkıyormuş hiç umurunuzda olmaz. Gözünüzü kapatın, koltuğunuza oturun arkadaşlar. Şirketinizi takip edin. Yani öyle sürekli grafiğe de bakmanız. Şirketinizi takip edin. Çünkü siz iyi bir seçim yapmış oluyorsunuz. Seçici davranmış oluyorsunuz ve uzun vadeli yatırım yapmış oluyorsunuz. Bunun karşılığını zaten siz kat kat alacaksınız demektir. Bir teknik hatamız oldu. Bu videomuzda bu kadar sevgili dostlarım. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi bu bilanço döneminde iyi bilançolu şirketleri seçmeye gayret edeceğiz ve uzun vadeli olarak yolumuza devam edeceğiz. Olası jeopolitik gelişmeler, siyasi gelişmeler, e, piyasanın kendiliğinden, kendi içinden gelen düşüşler bize alım fırsatı olarak çıkacaktır. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.